Arkadaşlar merhaba. 6 Ekim 2023 Cuma günü Güney Afrika'da Fairview'deyiz. Fairview'de tam normal şartlar altında 8 tane koşu var ama orada 7 tane koşu oluyor baştan itibaren. Hemen değerlendirmelerimize geçelim. Şimdi tabii bunlar böyle İngiltere'deki koşular olsun, Fransa, Güney Afrika. Böyle bizim yayınlarımız var. Bizim bazı yayınlarımızı bazı arkadaşlar böyle çok böyle hani ciddiye almıyor gibi ama dün ben neyi kaçırdığını size hatırlatayım. Bizim vermiş olduğumuz dün video yayınımızda 604 liralık böyle bir şablon çıktı bu.
Gökyüzü şu rüzgar.
Tabii burada nasip meselesi bu işler. Yani bu 449 bin lira şurada bir at vermedik onu.
Bu boz kesinlikle. Buna rüzgar olmaz. Buna ateşle tamam mı?
Gerçekten işte aklımız ucuna bile gelmedi o at.
Neden?
Tabii öyle olunca da 449 bin lira verdi.
Rüzgara ne dayanmaz?
Yani tevziyi bir kişi kaldırdı açıkçası. Kempton Park'ta ikinci altında.
Rüzgara rüzgar karşı kötü gelir. Rüzgara ateşle boğabilirsin.
Nasip meselesi bunlar arkadaşlar. Birinci koşuyla başlıyoruz şimdi bugün Fairview'e.
Rüzgarın yanında ateş olursa ateş enerjisi olarak Ya çok konuşuyorsun.
Maiden bir koşu. 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Evet, burada baktığımız zaman oradaki ikinci koşudan itibaren almışlar bu sefer.
Bak zaten oyun diyor sana ateşle yap.
4 numara Devil A Saint Fayda Herbe ile 6 numara Guerra Richard Fourie, 3 numara Prince of Denmark Muziyeni, 2 numara Bridgerton Mustafa ve 1 numara Mohandas Denis Schwartz.
Fight. Kesinlikle fight yapacak. Fight, fight, fight. Canavar. Fight.
Burada tabii bence 2 ve 3 handikap puanlarını da sırıtıyor orada ama ekürleri de koymak gerekecek 5 ve 8'i diye düşünüyorum.
Canavarı.
Yani 2, 3, 5 ve 8 ön planda arkadaşlar.
Nerede?
1, 4 ve 6 da arka planda eğer 7'li plesi önemsiyorsak. İkinci koşu handikap 3 yukarı İngilizler 2400 metreye çıkacaklar. Burada 4 numaralı Lord Nelson Richard Fourie ile ilk atımız. 5 numaralı Painty Mustafa, 1 numaralı Mr.
İlk kolay tabii. Ondan sonra ne olacağını göreceğiz.
Monocle Fayler Berherbe ve 2 numaralı Question Master Pilates. 4, 5, 1, 2. Üçüncü koşu handikap dışı 3 yukarı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. 3 numaralı Lady Mystico Richard Fourie ile Banko. Şimdi tabii bu üçüncü birincini alır mı biraz soru işareti. Arkadaşlar öyle inanıyorsanız ilk 4 atı buraya yazmanız gerekir. Hani bir tane daha bankomuz var. Dilerseniz burayı atla döşeyebilirsiniz buraya. Dördüncü koşu handikap 3 yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Burada gördüğünüz gibi 2 adet ekürümüz de var.
Evet, burada 9 numaralı Ey Jafalla Okul, Ey Jafyalla Jokul Şanvare ile 10 numaralı Holy Orders Haydar B, 2 numaralı El Romiachi My Have, 3 numaralı Lord Varis Motion
Baksana yaralanmış gibi. Görüyor musun? Ben bu tipi sevmiyorum. Erkek bu arada olsa bir gözü yok fark ettin mi? Kesinlikle bizim adamımız olacak.
ve 5 numaralı Global Alley Richard Fury.
Bu bizim bence adamımız olacak.
Tabii ki burada bunu baz almak lazım.
Bu bence
Queenswood'u 8 numarayı da ilave ederiz burada. 9, 10, 2, 3, 5 ve 8. 5. koşu şartlı 3 yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Burada 1 numaralı Underworld Banco Haydar ile. Evet. Fight Herbe. 6. koşu şartlı 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar.
Bak dedim ki yaralı fark ettin mi?
Burada 1 numarayı baz aldık.
Ben
Alternatif Banco. Richard Fury ile Clip Top. Clip Top ekürisi 6 numara.
bu da bizim adamımız olacak değil mi?
Yakın rakipleri 2 numaralı Silver Falcon ve 3 numaralı Inherit the Rain. Bir alternatif banko 2 ve 3 diyoruz. Sürprizlerde 6 numara zaten ekürisi, 5 numara Slim Jenny ve 12 numara Transact. Bunlar çok sürpriz yani hiç yazılmaz arkadaşlar, gerek yok. Burada belki hani 5 numara yazılır, yazılırsa eğer at yazacaksınız 2-3'ün yanına 5'i ilave etmek lazım. Son ayaktayız. 7. koşu. Handikap dışı 3 yukarı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar.
Giyinme odasına git.
Burada 1 numaralı Madame Vicky Mustafa ile 4 numaralı Delicacy Richard Fury ve 5 numaralı Esther Kylie Mini.
Bir şey var. Var mı? Diyorum.
Bunlara arkadaşlar 9 ve 10 numaralı safkanları da eklememize göre 9 ve 10. 9 Miami Beach, Miami Jacobs ve 10 numaralı Commence Passion.
Ben basılı tuttum onu.
Özellikle bu 10 numara. 1, 4, 5, 9, 10 diyelim buraya arkadaşlar.
Basılı tut.
Evet, bugün başka neler var hemen bakalım.
Ha,
Keeneland ve burada İstanbul için premium üyelik gerekirken Bursa, Fairview, Mooney Valley zaten bunlar yayında. Compagnie Fransa için herhangi bir şey gerekmiyor. Sadece takip edebilirsiniz bizi diyoruz. Herkese güzel bir Cuma günü diliyorum ben. Cumanız kutlu olsun. Hoşça kalın.
Bak.